Ha buna öfke diyorsan evet, öfke var burada. Öfke de bir hitabet sanatıdır. Bir yanağına vur, öbür yanağını çevirsin. Kusura bakmayın. Öyle yanak bizde yok. Yumuşak başlıysak uysal koyun değiliz. Bunu da bilmeleri lazım. Benimle ilgili
Sayın milletvekilleri lütfen dinleyiniz ondan sonra.
bu tür yakıştırmayı yapan siz, ayrıca eşime ve şu anda bu bir şer olarak görünüyor ama inşallah bunun sonu hayır olacak.
Peki efendim, endişelenmiyor musunuz? Seçime giderken e, size oy vermeyeceğini söyleyen bir cemaat var. Oy vermeyin diye kampanya yapan. Siz de
Bak bir daha şu cemaat ifadesini de lütfen kullanmayın.
bir hareket var, bir grup var.
Örgüt var. Niye korkuyorsun? Örgüt var.
Yani çeşitli tanımları var.
Bir hareket olamaz. Örgüt var.
Endişeden dolayı değil.
Cemaat de diyemez. Bu ülkede cemaatler var.
Cemaat adına bildiriyenler var.
Tamam mı?
O anlamda.
Onlar hayırlı işler yapıyorlar.